Dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisi Çinli BYD firmasıyla Türkiye arasında 1 milyar dolar yatırımla yıllık 150 bin araç kapasiteli üretim tesisi ve mobilite Ar-Ge merkezi kurulacak. Anlaşmanın sektöre etkisini otomobil satış yöneticisi Pinar Dağdeviren'le konuşacağız efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi bu Çinli firmanın yatırımı neden önemli? Önce bununla başlayalım.
Tabii ki bu kadar büyük bir otomobil üreticisinin Türkiye'ye yatırım yapması öncelikle hem ekonomik olarak aynı zamanda teknolojik olarak da beraberinde olumlu sonuçlar doğuracaktır. Bu tür yeni yatırımlar özellikle büyük ölçekli üretim yerlerinde beraberinde getireceğinden dolayı istihdam sağlayıp ekonomiyi de canlandıracaktır. Öngörülen 5000 kişiye kadar da bir istihdam sağlanacağı açıklanmıştır. Tabii ki ekonominin yanında da teknolojik anlamda da bizlere güzel sonuçlar doğuracaktır. Sektöre getirecekleri yenilikler, inovasyon destekleri bizlerin de Türkiye'deki pazarında mutlaka olumlu sonuçları getirecektir. Aynı zamanda bu durum beraberinde yerel üreticilerin de rekabetini aralarında arttıracaktır.
Sektördeki rekabeti peki nasıl etkileyecek, artıracak ama olumlu mu olur, olumsuz mu olur, pazara nasıl yansır?
Bence kesinlikle olumlu olacak çünkü artık elektrikli araçlara da bu arada ciddi anlamda hem alımlarda aynı zamanda kiralamada da ciddi anlamda bir artış söz konusu. Çevresel faktörleri de göz önünde bulundurduğumuz zaman kesinlikle çok doğru bir anlaşma olarak değerlendiriyorum ben de.
Anladım. Peki Türkiye'nin otomotivde avantajları neler biliyorsunuz? Bir de TOGG'umuz var. Bir gurur kaynağımız. Daha niceleri olacaktır belki de.
Kesinlikle.
Türkiye'nin nasıl avantajları var otomotiv sektöründe?
Türkiye'nin stratejik konumu sayesinde Avrupa, Orta Doğu ve Afrika pazarlarında bildiğiniz gibi kolay erişimi mevcut. Bu nedenle aslında büyük yatırımcıların Türkiye'yi tercih etmesi, burayı bir ihracat üssü olarak görmesi bizdeki katkıyı da kat be kat arttıracaktır. Dediğim gibi çevresel etkileri de göz önünde bulundurduğumuz zaman karbon emisyonlarında da ciddi oranda Türkiye'de bir azalma gerçekleştirecektir. Aynı zamanda bu firmanın Türkiye'deki varlığı, çevre dostu ulaşım çözümlerini de bizlerin de biraz daha bence benimsemesine neden olacaktır.
Anladım. Peki son soru. Bu firma ne zaman üretime geçecek?
Öngörülen 2026 yılının sonlarına doğru üretime geçmesi planlanmaktadır. Az önce de söylemiş olduğum gibi güzel bir istihdam da sağlanacak. 5000 kişiye kadar istihdam sağlanması planlanmaktadır. Bizler de sektörü yakından takip etmeye devam edeceğiz.
Peki Pinar Dağdeviren, çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.